Haftayı puansız olarak kapatan Yeni Malatyaspor hafta sonu deplasmanda oynayacağı Karşıyaka maçının hazırlığını Türkiye Futbol Federasyonu antrenman sahasında yaptığı idmanla sürdürdü. İdman öncesi gazetecilerin sorularını yanıtlayan teknik direktör İrfan Buz, İnönü Stadı'nın zeminiyle ilgili olarak her iç saha maçı öncesi yağmur yağmasın diye dua ediyorum dedi.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Bu sıkıntı, e, en büyük sıkıntı şu. Yani Almanya'dan, Avrupa'dan beni arayanlar arkadaşlarım var. Çünkü bizim maçları izliyorlar. Şimdi onlar da diyor ki bu sahada nasıl top oynanır diye. Şimdi buradaki arkadaşlarımız sağ olsun elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ama saha bitmiş arkadaşlar. Bitmiş yani. Düşünün, ben her gün dua ettim burada yağmur yağmasın diye. Şimdi kış başlayacak bilmem. Siz kendi sahanızda üç beş pas yapmak isterseniz e, topu yerden atıp top göğsünüze sekecek yani.
Evet.
Rakip takımın her zaman avantajı nerede olacak? Herkes diyor ki aynı sahada oyun. Ben deplasmana geldim, vururum oraya, dandun. Karşı takım, karşı takım mecburen oyunu yapacak. Şimdi gerçekten e, üzgünüm yani, böyle bir sahada oynamak kolay değil. E, tabii ki onun arkasından sığınıyoruz. Ama e, dediğim gibi yani seyircilerimiz de bize içeride destek verdiler. E, o yüzden e, o fobi olarak görmüyorum onu. E, onlara da şunu söyleyeceğim, e, söylemek istiyorum. Sağ olsunlar bizi destekliyorlar. Bir gün e, onu da kıracağız. Büyük bir e, takım geldiği zaman, yani büyük derken böyle önemli bir maçta onları da yeneceğiz.
Önemli bir maçta.
Adana Demirspor karşısında takım olarak iyi mücadele ettiklerini dile getiren İrfan Buz, Adana Demirspor maçının hakemi Barış Şimşek'in karşılaşmada verdiği kararları eleştirdi.
E ne olursa olsun bakın şimdi siz de mücadele ediyorsunuz. Yani futbol içinde var bunlar. Benim ta- benim takımımda birisi yapmış olsaydı bunu penaltı verecek. Mecburen verecek yani. Karşı tarafta yaptı diye bunu e, ceza sahasının içerisinde bu bariz bir şekilde verilmiyor yani. E şimdi biz e, susarak geçirdiğiniz zaman bir şey nasıl olsa susuyorlar, önemli değil yani. E, dediğinizde olmaz. E çünkü bariz bir hata yani. Senin gibi lig hocası, FIFA kokartlı Barış Şimşek, yani kusura bakma ama onu da görmen gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi bizim açımızdan her zaman ne dedik? yirmi puana ulaşmamız gerekiyor. yirmi puanı almak istiyoruz. üç tane maçımız var. Ama biz hep maç maç baktığımız için önümüzdeki şimdi Karşıyaka maçı var. O da kolay değil. Oradan onu telafi etmek için üç puanımızı oradan almak istiyoruz. Ondan sonra önümüze bakacağız yani. üç müsabakamız var. Onlara bakacağız. Şimdi bakın biz burada başladığımızda beş puandayken işte on beş on yedi puan yaparsak çok iyi olur diye düşünüyorduk. İyi bir seri yakaladık. on iki puan yaptık. E, fakat e, burada olay bitmedi. Yani devam edeceğiz. üç tane maçımız var. Oradan kesinlikle öncelikle Karşıyaka maçında e, telafi edeceğiz bunu. Ona bakacağız. Ondan sonra e, iki tane daha maçımız olacak.